Umarım ge-
Gerçekten gelmesini istiyorum ama biliyor musunuz?
umarım gelir çünkü gerçekten e, burnumda tutuyor. Onu çok özledim. Yani çocuklarımı da özledim. Tekrar e, ailemle birlikte olmak istiyorum ve emin olun bu sizin yardımınızdan sonra kesinlikle ve kesinlikle kimseye bir gram daha iyilikle etmeyeceğim.
Dediniz onu, yardım etmeyeceğim.
Ve hatta onu
Öyle düşünmeyin yine ya. Yardım, iyilik iyidir. Ama eşinize en azından yani e, bunun bir takım yollarını arayabilirsiniz. Yani hani illaki gittiğiniz geldiğiniz yerleri biliyordur. Siz onun, o sizin. Ama en azından bu güveni kazanmak adına ne bileyim şimdi bir sürü şeyler var. Görüntülü arıyor insanlar birbirini bilmem. Yani birbirinize bu anlamda en azından ilk şey olabilirsiniz.
valla e,
Ya da biraz daha farklı bir iş bulabilirsiniz.
valla işimi işimi şu ortamda bırakmayabilirim ama bir masa işi falan bulabilirim.
Yapabilirsiniz. İnşallah.
Ha, ayarlayabilirim.
İnşallah.
Ben inmek istiyorum. Kapıyı açabilir misiniz?
Yani hani ben gelsin istiyorum. İstiyorum ama hani kesin bir dille buyurun buyurun geliyor. Gel gel.
Alev.
Orada dur. Hiç yanaşma, sırnaşma.
Hoş geldiniz.
Hoş.
Vallahi açıkçası ne, ne diyeyim ben geleceğinizi düşünmüyordum. Ama iyi ki geldiniz. Bakın az önce size de söyledim. Şimdi konuşurken Aşkın Bey'e yine söyledim. Ben iyi niyetli ve dürüst bir insan olduğunu düşünüyorum gerçekten. Yani
Ben sırf çocuklarımın hatırına geldim. Yoksa onun için asla.
çok iyi ettiniz, çok iyi ettiniz.
Alev, kasadan anahtarı aldın mı? Bak bundan sonra ben senin arabanda kilitli kalmak istiyorum.
Aldım, aldım.
Başka Alev
Ya ne diyorsun sen?
Tamam tamam ne olur otur,
sinirlenme ne olur.
Ne kilitli kalması ya?
oturur musun?
Ya ben senin arabanda kilitli kalmak istiyorum. Başkasının arabasında kilitli kalmak istemiyorum.
Ya beni çıldırtma. Böyle saçma sapan şeyler söyleme. Zaten zor ilk bela geldim buraya.
Ama Alev ben senden vazgeçemiyorum. Ben sensiz olamam ne olur. Bak.
Onun için mi sürekli beni aldatıyorsun?
Ya ben seni aldatmadım canımın içi. Öyle kimse yok. Ben kimseyi tanımıyorum. Hatta sen kendin de biliyorsun. Bak o telefonları kaydettim ki seninle beraber konuşalım diye. Kendin de biliyorsun.
Neyi ben biliyorum?
Hatta kardeşim o hastanede gelen mesajlara...
Şey demiş ya en son hani e, aslında hanımefendi erkek arkadaşına atmak istemiş ama eşinizin telefonuna gelmiş. Dedi ki hanımefendiyle de erkek arkadaşıyla da konuşturmak istedim dedi. Ama siz konuşmayı kabul etmemişsiniz.
Evet.
Hala mesaj atıyor mu?
Yok aşkım vallahi mesajlaşmıyorum. Sadece telefona kaydettim ki sen hani ara. Hatta istiyorsan beraber arayalım.
Numarası hala duruyor yani, silmedin.
Ya silmedim çünkü neden? Olayı ispatlamam lazım. Çünkü sen o numarayı...
Çok doğru bir şey yapıyor. Yani hani siz hem sizi inandırmak için hem de yani o telefon numarası onda ol, olmasaydı nasıl arayacaktı hanımefendiyi? Erkek arkadaşını nasıl, yani sizi ikna etmek için nasıl?
Hatta beraber arayalım.
Ben şunu bile söyledim, sizden yanayım bakın bu anlamda. Şey bile dedim, belki dedim e, hanımefendi şunu düşündü dedim. E, yani e, tanıyor o kadını, ikna etti. Hani e, kadını tembihledi, kadınla niye konuşayım? İhtiyaç duymadı belki eşiniz dedim. Yani bu bile aklıma geldi. Ama ben bir, bir dinleyin birbiriniz diyorum ya.
Ben o işi yapmasını istemiyorum. İşi sürekli geziyor. Yani başka bir işi yapması ofis içinde.
Ama canım içi bak ben orada yıllardır o ofiste çalışıyorum. Tamam yine de sana söz veriyorum. Ama orada o işi bırakamayabilirim ama belki masa işi bir ayarlayabilirim.
Masa işi iş olabilirse bilemiyorum artık.
Bundan sonra senin dibinde olmak istiyorum. Hatta ve hatta evden dışarı da çıkmayayım. Yani senin dibinde oturayım. Sen ne dersen onu yapayım. Hatta ne diyorsan onu yapayım. Aşkım ne olur bak ben sensiz yapamıyorum. Sen ne dersen ben onu yapacağım. Hatta e, bak arabanın anahtarını bile verdim. Hatta senle beraber dizimde otur dersen dizimde oturacağım. Evimde otur dersen evinde oturacağım. Sen ne dersen ben onu yapacağım. Hatta yani aklına ne geliyorsa onu yapacağım.
Ayşegül Hanım, eşimin haberi yok. Ben telefona bir uygulama indirdim. O uygulamada evet kiminle yazıştı, ne diye kaydetti hep çıkıyor.
Eşinizin telefonuna mı?
on iki kişi eşimi telefonda aşkım diye kaydetmiş. Buna ne diyorsunuz?
Ama canımın içi, bak sen benim adımın aşkın olduğunu biliyorsun. E, millet beni aşkım diye kaydetmişse bu benim suçum mu?
Ha.
Yani ben milletin...
Anormal olabilir ne mi aşkın hani aa. <laughs> Ya, ya üzülüyorum
Aşkın ayrı, aşkım ayrı.
Ama bu benim suçum değil ki.
adamcağıza.
Millet beni aşkım diye mesaj atmış. Yani adam bana mesaj atıyor yani.
Ya bir tane yanlış olur, iki tane yanlış olur anlarım.
Hakikaten bu anlamda ismi bile aşk ama <laughs> şimdi
on iki tane, on iki tane nasıl bir yanlışlık?
Ama gerçekten...
is
Mantık almıyor bende.
Ama bak gerçekten yani yok. Bak benim adım aşkın. Mesela bir insan dili sürçebilir ya aşkım diyebilir ama bu tesadüf benim bir hatamla alakası yok.
Tamam da,
ya hakikaten bir şey...
Yemin ederim yok. Hatta yani gerçekten yok.
tamam da bir tane dili sürttü, iki tane dili sürttü. on iki tanenin dili nasıl sürtüyor?
Ya ama bunu bana bağlayamazsın ki. Benim gerçekten haberim yok. Yani e, ben adamın aşkın veya aşkımla anlaşılması bu benim suçum değil. Aşkım bak yemin ediyorum.
Alev Hanım, Alev Hanım bir şey söyleyeceğim.
Hatta Ayşegül Hanım'ın yanında bak ben sana ne olur bak diz çökeyim. Yani e, ne istiyorsanız onu yapayım ya.
Aa, ay canım vallahi.
Vallahi ne istiyorsan onu yapayım.
Alev Hanım, ah canım Alev Hanım da çok.
Ben senden ayrılmak istemiyorum. Bak sen benim göz bebeğimsin. Ne olur beni kabul et.
Sürün de sürüneyim yani.
Alev Hanım yapma gözünü seveyim ya. Senin de bak yüzünde bir gülümseme oturdu. Ee, saf, doğal bakıyorsun eşine güzel. Yani bence e, bir daha düşün. Hakikaten, hakikaten üzüldüm ve hakikaten de inanıyorum ben. Ne olur bir şans ver eşine.
Ben inanmıyorum, o nasıl olacak?
İnan, inandıracaktır o seni diye düşünüyorum.
Canımın içi. İnandırmam için ne söylüyorsan onu yapacağım. Hatta bana de ki gel çık balkondan at, istiyorsan onu da yapayım.
Ya Allah korusun öyle şeyler ne olur.
Ama ne olur, ne olur artık çocuklarımı ve seni bensiz veya seni de bensiz bırakma. Ben de sensiz kalmayayım. Çünkü sen benim burnumda tütüyorsun. Bak tek tek söylüyorum. Benim bahçede açan bir lalem gibisin. Yani senin başkasının üzerine gül koklamadım ve koklamam da.
Bak sen.
Daha ne diyeyim Ayşegül Hanım?
Daha ne desin? Ben şimdi sizin baş başa kalıp biraz konuşmanızı, sohbet etmenizi istiyorum. Eminim ortak bir nokta bulacaksınız ve inan bu adama ya Alev Hanım. Tamam. Sizi tanıdığıma çok mutlu oldum.
Bak
Ben müsaadenizi istiyorum.
canım bak ne olur ben sensiz yapamam ne olur bak bana dön kurbanın olayım. Beni sensiz seni de bensiz bırakma.
Tamam, bir şartla. Bundan sonra ben ne istersem o olacak. Bir dediğimi iki yapmayacaksın.
Tamam.
Ben nereye gidersem sen arkamdan oraya geleceksin.
Kabul. Kabul.
İşe gittiğin zaman da her zaman görüntülü konuşacağız.
Tamam. Tamam canım. Olur aşkım. Tamam ona da kabul.
İyilikten maraz doğar. Çok duyduk bunu bugün değil mi? Olabilir diyeceğim ama siz yine de iyi olmaktan, iyi düşünmekten, iyi niyetli hareket etmekten vazgeçmeyin bence. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın.